Ve yaklaş yere yaklaş. on iki. Şimdi dinlendik. Oyuncunun maalesef ki bir sürü sorumluluğu var. Mükemmel bir bedene sahip olmak zorundasın. Ve başlıyoruz.
Aynısı.
Aynısı. Hazır mısınız? Hepimiz hazırız. Upuzun bir süre oldu. Başıma neler geldi sana diyemedim. Evet, insanlar bazen işlerine odaklanamayabilir. Biz de şimdi yeni bir enerjik bir vlogla kaldığımız yerden devam edelim istiyoruz. Evet, oyunculukta biliyorsunuz en çok çektiğim video oyunculuk analizi ve bundan sonra da elbette oyunculuk analizlerine daha temiz bir formatta devam edeceğiz. Bununla birlikte şimdi size bir haberim var. Beni YouTube kanalımdan bir arkadaşımız keşfediyor. Konservatuvara hazırlanmak istediğini söylüyor ve beni hazırlayabilir misin diyor. Yaklaşık sekiz haftadır oyunculuk dersleri yapıyoruz. Bugün bu çekeceğimiz vlogda oyunculuk dersleri nasıl geçiyor, ne yapıyoruz, bakalım neler olacak. Şimdi Marmaray'dayız. Marmaray Söğütlü Çeşme durağından Kartal'a gidiyoruz. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü öğrencim Tuzla'da yaşıyor ve derse kendine yakın bir sahnede daha kolay gelebileceğini düşündüğüm için oraya ayarladık falan filan. Yaklaşık elli dakika falan sürecek, bakalım. Merhaba. Bugün ne durumdasın? Fiziksel kondisyon çalışmaları için
Ee, gayet iyi hocam. Ara, e, hafta içinde egzersiz yapmaya çalışıyorum.
kendini sağlıklı hissediyorsun.
Evet, sizin söylediğiniz gibi. Ya olmadı.
Ne güzel dinleniyorsun.
Dokuz!
dokuz, yaklaş yere. on, iki tane daha çabuk.
<laughs> On tane değil mi?
Değil, on iki tane. on bir. Neden e, senin kaslarınla uğraşıyoruz sevgili oyuncu adayı? Neden kaslarınla uğraşıyoruz? Açıkla bana.
E, çünkü kaslarımı e, yeterli hale getirmeye çalışıyorsunuz hocam.
Olmaz.
Biraz zayıf buldunuz.
Ha.
İlk dersler, derslerimizdeki izlenimlerinizden.
Evet. Oyuncunun bedensel olarak <laughs> oyuncunun biliyorsun ki oyuncunun bedensel olarak yeterli olabilmesi lazım.
Ben niye o kadar ciddileştim?
Bedenini kontrol edebiliyor olması lazım. Yani bedenini olabilen en yüksek verimde kullanamazsan herhangi bir rol oynamakta da sıkıntı yaşayabilirsin. Çünkü her insanın, her karakterin farklı bedensel durumları ve pozisyonları var. Senin her şekle girebiliyor olman lazım. Peki bizim gibi jimnastik mi? Yani böyle vücut geliştirme mi yapıyoruz? Hayır. İdeal oyuncu bedeni şudur. Kendi ağırlığını taşıyabilen kaslar ve yeterli bir esneklik. Ve yaklaş yere yaklaş. on iki. Şimdi dinlendik. Dinleme pozisyonu. Ne güzel de dinleniyoruz. Evet, kaslar gidiyor, gidiyor.
Oyuncunun maalesef ki bir sürü sorumluluğu var. Mükemmel bir bedene sahip olmak zorundasın. Sen sınava girerken hareket sınavından da geçeceksin. Ve belki de sizi bu tür bir şeyden de geçirecekler.
Evet hocam.
Yani bedensel esneklik ve kuvvet, buna da bakacaklar.
Hı hı.
Ve orada yere yuvarlananları hemen not alacaklar. Çünkü seni neye göre eleyebilirler sınavda. O yüzden bu çilelere katlanmak zorundayız. Kaldı ki kimi oyunlarda daha da ötesi gerekecek senin için. Bedensel yeterlilik anlamında. Ve başlıyoruz.
Eins.
Aynısı. Önceki dersi hatırlıyorsun. Yüzme yaptık. Amaç neydi? Bedeni doğru pozisyona getirirsek, doğru kası doğru şekilde kullanmayı öğrenirsek doğru duyguları çağırabiliriz de. Bir şey yapıyoruz ve o hormonu salgılatarak bedenimize bir duyguya ulaşıyoruz. Yani süreci tam tersine çeviriyoruz. Şimdi duygu ve hareket arasındaki ilişki değil mi? Şimdi normalde günlük hayatta bunun sırası oyunculuğa göre farklı olabiliyor. Oyunculukta duygu hareketten sonra geliyor. Yani önce hareket, sonra duygu. Çünkü burada teknik bir şey yapıyoruz. Bizim şu an az önce yaptığımız çalışma var ya, Michael Chekhov. Ee, şimdi yine yapacağımız e, yüzme, uçma, ışıma, bunlar böyle devam edecek. Şimdi şu aradaki iletişim var ya, kuvvetlendirmeye çalışıyoruz ki istediğin zaman buradan buraya geçiş kolay olsun, tamam mı? Ama normalde günlük hayatta olan şu. Kötü bir haber aldık diyelim. Şimdi kötü haberin bizim için ne ifade ettiğini algıladığımız bir süreç var. Onu apayrı bir derste işleyeceğiz. O bir ders konusu. Oraya girmiyorum. Bir süreç sonunda biz enzimler salgılıyoruz, tamam mı? Ve bu enzim aslında hormon, hormonal bir süreç bu. Bizde bir duyguya sebep oluyor. Mesela adrenalin, mesela serotonin. Bunları salgılamamıza sebep oluyor. Ve, ve biz bu duyguyu e, elde ettikten sonra bir hareket yapıyoruz. Ama biz oyunculukta ne yapıyoruz biliyor musun? Bu bağlantı var ya, şu keşfediliyor. Biz uygun hareketlerle bu hormonu salgılayabiliyoruz. Ve bu duyguya ulaşabiliyoruz. Yani süreci biz tersine çevirebiliyoruz. Şu anki çalışmalarımızın temel mantığı bu. Bunu bil ki yaparken hani öğrenci bazen şunu yapabiliyor. Ya biz bunu neden yapıyoruz? Ne mantığı var, ne amacı var? Anladın mı? Şimdi ne yapıyoruz? Uçma. Uçma egzersizi. Uçuyorum ben.
Hocam.
Şimdi sevgili öğrencim, neredesin?
Buradayım hocam.
Ne kadar da güzel bir şey. Başlıyoruz. Ders iki. Oyunculuk dersi yapıyoruz. Peki bizim oyunculuk derslerimizin olayı nedir? İlk başta Eric Morris'in olma çalışmalarını yaptık ve hala yapmaya devam ediyoruz. Ama şimdi yavaş yavaş bir insanın bir şey hissetmesinin iz düşümlerini anlamaya çalışıyoruz. Yani eylem ve doğaçlama üzerine bir şeyler yapacağız. Dersimiz doğaçlama. Tamam. Bu doğaçlamanın amacı ne? Senden bir oyunculuk performansı istemiyorum. Anlamaya çalıştığımız şey şu. Ben ve gerçeklik. Bu ikisinin arasındaki ilişkiyi kurmaya çalışacağım senin üzerinden. Yani sen bir doğaçlama yaparken sana şimdi bir durum vereceğim ve bu durumun içerisinde kendini bir denek, bir kobay faresi gibi düşünerek aa böyle hissediyormuşumdan yola çıkarak bir şeyi nasıl hissettiğini deneyimleyeceksin ve bu doğaçlamalar çok uzun sürecek. beş ay kadar falan sürecek ve bütün bu sürecin sonunda istediğin an bunu kullanabilme özgürlüğüne sahip olacaksın. Daha mı parlağım şu an? Ekibimiz çalışıyor, ekibimiz asla yılmıyor. Doğaçlamanı veriyorum.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tek başına bir müzeye gitmişsin. Müzede kilitli kaldığını fark ediyorsun. Hatırlarsan sana verili koşullar ve verili olmayan koşullardan bahsettim, doğru mu?
Evet. Hı hı.
Bir doğaçlama iki ayrı aşaması.
Hı hı.
Bunu karakter yaratırken de kullanacaksın sonradan. Yani şu anda bir gerçeklik, bir oyunculuk için bir deneme bu. Öyle düşünüyoruz. Verili koşullar, müzede kilitli kaldın. Şimdi sana bir tiyatro metninde de sana ben tirat verdiğim zaman da veya kameranın önüne geçtiğin zaman yönetmen sana senaryonu verip ezberinden sonra oyun istedikten sonra da sana verdikleri şey bu kadar olacak. Senaryoda bu kadar bir şey yazacak. Bir tane küçücük. Ama oyuncu bunun tamamlayıcısı olarak buraya şimdi neler koyacak, neler. Neler, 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 neler. Bunun çok iyi farkında olacak. Ama burayı tamamlamak da senin elinde. Bir örnek vermiştim geçen hafta, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Neydi?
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 Parti, onu mu diyorsunuz?
Hı hı.
O, örnek olay partiydi.
Hı hı.
Partiye gittiğimdeki ruh halim. Onları detaylandırmıştık.
Hı hı.
Örnek olarak bunları vermiştik ama teknik olarak ne olduğunu hatırlamıyorum.
Hı hı. Tamam, denerken hatırlarız şimdi.
Ne oldu? Koptu.
Evet.
Tamam.
Ama bir an şey oldu.
Tekrar. Güzeldi. Ee, dereceyi yükselt.
Bir an müziği sevdiğim bir yer olarak hayal edemedim.
Ben ben bir yerde kapalı kalsaydım bir müzede.
Dehşete kapılacak.
Şimdi bir tepki skalasından bahsediyorum sana. Hani doğaçlamada ya bu tepkiyi verdim ama verilmesi gereken tepki bu mudur ki doğru tepki mi verdim sorusu var ya, durmaz o. O herkeste oluyor. Şimdi bunun neden e, hiç buna ihtiyacımız olmadığını anlatıyorum sana. Bak. Bir uyaran var ve alıcı var. Şimdi bunun arasındaki ilişki aslında etki tepki. Ve bir, algıladım. Algılamaktan önce ne var? Fark etmek var.
Fark ettim.
Kapının kapalı olduğunu fark ettim. Neden kapalı olduğunu algıladım. İki, şimdi düşünmek var. Kapı kapalı. Neden? Unuttular beni.
Biz bir şey unuttuk. Telefonunu arayabilir miyim, arayamaz mıyım?
Ben söylemek istemedim.
Ha evet.
Ve git, düşün.
Telefon şarjı bitmiş olsun bir de üstüne.
Şimdi ve şimdi harekete geçeceksin.
Hmm. Hmm. Tamam.
Harekete geçiyorsun. Yani bu zincirle bir tepki çıkıyor. Ama sen direkt dörtten tepkiye tepkileri oynamaya çalıştıkça bunlar gidiyor. Bunlar yoksa bunun hiçbir anlamı yok. Önce bu sıra önemli. Tekrar. Telefon çok iyi bir soru. Bak şimdi işin gerçekliğinden konuşmaya başladıkça biz gerçekte diyorum ya, sihirli eğer ben olsaydım sorusunu şimdi sormaya başladım.
Evet.
Ne yapardın? Ne yapardın?
O arada böyle hani korkuya kapılırdım. Burada kalacağım, korkuyorum vesaire.
Ne hissederdin değil, ne yapardın?
Sonra telefon
Bak sihirli eğerin bir ikilemi var. Ne yapardım?
dedim, telefonu sarılırdım.
Hemen.
Hocam korktum ya, bir an bu tarafa dönünce hayal gücüm ket vuruluyor yani.
Tamam, bu da güzel bir başlangıç. Mesela bir şey göstereceğim.
Ger gerçekliği hatırladım.
Şimdi önceki kapıyı hatırla. Önceki kapıyı hatırla. İçeride bir kapı açma çalışmıştık ya seninle.
Evet.
Oradaki olanlara benzer şeyler oldu. Bu sınıfın kapısı şu an senin için.
Ha.
Farkında mısın? Yani şey geldi. Biliyorsun bunun açılmayacağını, onu görüyoruz ama. Ne yapıyorum? Ben şimdi ne yapacağım mesela? Buradan çıkıp nereye gideceğim? Bunu bilmen gerekiyor buradan çıkarken. Sonrasını hayal... Çünkü normalde gerçek hayatta ne olur? Ben buradan çıkacağım, eve gideceğim değil mi?
Hı hı.
Eve gitmek üzere dışarı çıkan biri şöyle mi gelir? Eğer gerçekten çıkıyor olsam nereye gittiğimi bilirim değil mi? Gidiyorum. Burada başlıyorsun eve gitmeye aslında. Burada eve gitmeye başlarsan bu kapının açılmaması senin için bir şey ifade eder. Gerçekten eve gitmeye karar verdin. Eve git. Yok. Burada neler yapabileceğini düşünmem bile benim için yeterli. Anladın mı? Tekrar.
Bir tane eksik var, çok büyük. Ne olabilir? Şu anda neredesin? Hissettiğini soruyorum. Olması gerekeni sormuyorum.
Oda
Hissettiğin ne?
hissettiğim o, bu odada gibi.
Bu odada hissettiğin.
Müzede gibi.
Evet, şu anda saçma sapan bir odadayız. Topkapı Sarayı'yla hiç ilgisi olmayan bir yerdeyiz. Hemen hayal etmen gereken şey ne biliyor musun? Arkanı dön diyorum ya. Aslında ilk düşünmen gereken orada neler var? Neredesin? Arkanda ne var? O taht falan diyorsun ya, o odada mısın gerçekten? Arkanı döndüğünde o ortamın içinde kendini düşünebiliyor musun? Hayal edebiliyor musun? Nasıl bir duygu? Ondan sonra yani benim genel olarak gördüğüm her şeyde buralar sınıf, sınıfın kapısı, sınıfın kapısının kolu. Geri döndüm, hala sınıftayım. Yani bu dönüş aslında şey, neler yapabilirim lan burada? Düşünsene, olabilmesi için önce gerçekten sarayda olduğuna inanabiliyor olman lazım. Ya da saraya ait fiziksel şeyler yaratman lazım zihninde. Şimdi biz seninle daha devam edeceğiz buna. Ama daha konsantre olabilmemiz için kaydımızı burada bitireceğiz. Ee, bu kadar. Bugün biz o dersimize de devam ediyoruz ve bu videonun gidebileceği yerler çok uzadı. Bu videonun bu kadar uzun olacağını ben de tahmin etmedim. Alican da tahmin etmedi. Biz e, derse devam edeceğiz. Siz de bir şeyler yapın artık. Bilmiyorum ne yaparsınız. Görüşürüz. Katıla özel bir şeyler yaparız biz de ama öyle bedavaya ders yok öyle her zaman herkes.